Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte askeri üst yapacağız. Yani bir Tycoon oyunu oynayacağız. Bu kanalımızın ilk Roblox videosu. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şimdiden yerimi alayım çünkü az sonra bana yer kalmayacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şuradan yerimizi seçelim. Burada boş yer buldum. Ve burayı dağıtmışlar. Tycoon'umuza başlayalım. Önce burada free, yani bedava. Beleşi severiz arkadaşlar. Tıklayacak mıyız? Tık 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 gitti. Zaten adam burada biriktirip gitmiş. Biz de buradan alalım. Tak. Tak. Yetmiyor paramız. O kadar değil yani. Ben de şuradan destek çıkayım. Şöyle müziği de kapatalım. Telif yemeyelim. Arkadaşlar bazen çok şey oluyor. Yani şöyle şöyle sesler çıkıyor. O yüzden belki şey olursanız, rahatsız olursanız kusura bakmayın. Yeni bir bilgisayar kasası aldığım zaman videoları bilgisayardan çekmeye başlayacağım. Bu demektir ki kaliteli video, kaliteli kaliteli video ve kaliteli şey demektir. İzlenim sayesi. Şuraya bıçak gönderelim. Aa, bak. Neyse. Bakalım paramız olmuş mu? Daha hala paramız yok. O yüzden ben bir kasılıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasıldım yanlışlıkla, bir tane daha şey aldım şundan. Ve paramız burada. Ve aldık aldık aldık. Kırmızı mı atacak? Aynen kırmızı atıyor. Paramız çok hızlı artıyor arkadaşlar. Hemen şunları da alayım. Şöyle. 1000 TL şey varmış. Bakalım. Alabiliyor muyuz? Aldık arkadaşlar ve 1500 diyor. Paramız yetmiyor. Burada şey var. Jipimiz var. Hemen paramızdan kaç TL'ymiş? 3500. Bizim burada 4000'imiz var. Ve 4000'i de çekelim yani.
Ve aldık arkadaşlar, görüyorsunuz. Jipimiz burada. Ve artık şey yani eskisi gibi kötü oynamıyorum oyunları, arabaları falan güzel sürüyorum. Aga videodayım, yapma ya. Yani yapmanın ne amacı vardı aga? Al beni öldürdün, eline bir şey mi geçti? Hı? Yani videodayız. 4 dakika olmuş arkadaşlar. Ben birkaç şey alayım. Bir de para kasayım. Tekrar geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi para kasıldım. Ve alıyorum. Aldım. İlk önce bunları bitireceğim arkadaşlar. Ve buna param yetmiyor. O yüzden bunu alıyorum. Tamam. İçeride bir tek bu kaldı. Bunu da aldım. Tamam. Daha çok yer açıldı. Üst kat açıldı arkadaşlar. 4000'e de burayı alıyorum. 2000 daha lazım herhalde. 1000 TL'yi burayı alıyorum. Henüz alamıyorum. Param yetmiyor. O zaman bakalım kaç TL'miz olmuş. Oo iyi. Para kasalım, kasılak biraz daha. Benim arabayı gene çalmışlar. 1500'e yollar aldım. 1 milyon 500'e ne aldık? Askeri araç aldım. Bunlar VIP. Tamam, hemen içeri geçelim. Bakalım paramız olmuş mu? Olmuş. Ve aldık. Bir tane daha şey aldık. Tamam, aşağıda daha şeylerimiz var mı bakalım. Burası boş. Aşağıda daha da bir şeyimiz yok. Üst katta var. Üst katın pencereleri. Hemen şöyle geçelim. 6 dakika olmuş şimdiden. Ve ne aldık? Ben ışık falan almadım arkadaşlar bu arada, haberin olsun. Haberiniz olsun. Haberin olsun diyorum.
Param yettiği kadarıyla alıyorum arkadaşlar. Dedim ben size, param yettiği kadar alıyorum. Ve gene paramızı çektik. Önce bir üst katları yapacağım arkadaşlar. Sonra da dışarıyı yapacağım. 4000 istiyor da. Videoyu saranlar için tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şöyle de güçlendirme. <laughs> Görüyorsunuz ardarda. Çok hızlı arkadaşlar. Yardım edin. Kilo verelim biraz değil mi ya? Benim de böyle taktiğim işte. Paramız olmuş gene. Hemen yapıyorum. Arkadaşlar bu arada ben tekrardan durduruyorum. Buraları falan düzeltip öyle tekrar geleceğim. Çünkü video çok uzamasın istiyorum. Arkadaşlar veya da durdurmak yerine videoyu hızlandırabilirim. İkinci katımız da bitti. Şimdi üçüncü katta sıra. Gördüğünüz gibi üçüncü katı çıktık. Burası herhalde son kat. Bir de şöyle 5000'liğe tıklayalım. Alamıyoruz arkadaşlar henüz. Ama şimdi alacağız. Herhalde inşallah alırız. Aldık ve ilk kulemizi koyduk. Bir tane mi koyduk? Benim arabayı gene çaldılar. Arabayı değil hatta askeri aracımı. Alırım ben şimdi onu geri. Yani araçlarımı falan patlatıyorlar arkadaşlar yani.
Hadi, hadi canım, bana geri ver onu. Şimdi duvar koyacağım arkadaşlar. Duvarlarımı koydum. Tek yapmam gereken kapı. Kapımızı da aldık. Bütün her yeri duvar ile kapladım. Şöyle 10 dakika olmuş. Buraya tank. Aynen tank. O yüzden garajın kapısını açalım. Arkadaşlar çok arkadaşlar dedim, fark ettim. Hemen şu üstte arkadaşlar dediğim şey gelecek. Tablo gelecek. Ne kadar çok arkadaşlar dersem o sayı o kadar artacak arkadaşlar. Bak yine arkadaşlar dedim. Ama arkadaşlar arkadaşlar yani. Paramız yetmiyor arkadaşlar ya. Yine arkadaşlar dedim aga. Ben nedense çok arkadaşlar diyorum. Birisi benim için saysın lütfen. Yorumlara yazın ne kadar arkadaşlar dedim. Arkadaşlar bak yine dedim aga. Başka bir şey bulmamız lazım bizim yani. Arkadaşlar arkadaşlar diye diye olmaz. Yani çok diyorum yani. Çok arkadaşlar diyorum aga. Tanka gidip gidip geliyorum arkadaşlar. O tankı alacağız aga. Bugün alacağız. Böyle Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atıp ve hangi oyunların videosunu çekeyim, yani Roblox'taki hangi oyunların videosunu çekeyim onu söylemeniz yeterli. Ve param gelmiş. Buradaki 700 7500'lüğü mü alalım yoksa direkt ben 5 milyonluk mu alalım diyecektim. Ve direkt ben tankı aldık yani şu anda biz, değil mi? Nereden bineceğiz peki?
Ne valla tankı aldık. Kapıyı açmamıza gerek yok değil mi? Hı. Arkadaşlar şarkı söylersem kusuruma bakmayın ne olursunuz. Nasıl lan? Oğlum beni kim patlattı? Arkadaşlar hemen iflas ettik. Hemen tankımızı buraya geri çağıralım. Ve bir vay roket savar. Güzel. 7500. Altını da üstünde alalım. Şunu da şunu da. O sever. Severiz. Bozuka. Bunun ikinci katı da var herhalde, aynen. Buraya paramız yetmiyor tabii ki de. Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar yani. Aha canım gitti benim. Aga. Yani Sesler çok geliyorsa kusuruma bakmayın tekrardan. Oo, 16 dakika. Ben videoyu durduruyorum. Kısılıp geliyorum tekrar. Hem yapmış olurum etrafı da. Görüşürüz. Videonun sonunda savaşacağız he. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Olan olaya bakın. Lan tank. Lan tank. Şu tank yüzünden var ya. Olay yaşadık. Bayağı olay yaşadık aga. Bütün hepsini geri çağırmak ki. Şimdi bununla savaşa gideceğiz. Ama bunun neresine şey yapıyoruz, oturuyoruz? Yani nereden giriyoruz? Heh, buraya. Yani bir yere çarpmasam iyi olur. Ben bunları şöyle şuraya çıkartayım mı? Yani savaşmaya çalışıyoruz.
Hey blog 12 falan filan çart çurt. Hı hı. Hı hı. Anlamadım. Videoyu durduruyorum arkadaşlar, çok uzadı. Evet arkadaşlar, bütün hepsini yaptım. Şimdi sıra hepsini teker teker kullanmakta. Tank böyle. Belki kullanıp da şey yapabiliriz. Ama benim şeyim ya. Ben şey yapmak istiyorum. Tankı buraya atmak istiyorum. Yapalım mı? Ve tankımız buraya düştü. Anam. Anam, buraya başka bir araç daha düşmüş. O zaman tankla patlatalım. Tanka binebilirsek. Hı? What? Tankın şeyi patladı. Burnu patladı aga. Restart. Helikoptere geçelim isterseniz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, videomuz bitmeden. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Yorum da bırakmayı unutmayın. Yorum bırakan ilk 3 kişiye kalp atacağım. Haberiniz olsun. Burada silahları deneme yeri var. Şunu alalım mı biz? Bir. Geldim mi? Geldim. Bir bunu deneyelim mi arkadaşlar? Şöyle alalım. Oh. Hı hı. İyiydi.
Köşeden. Güzeldi. Şimdi helikopterdeyiz. Az çok sürmeyi öğrendim helikopteri. Böyle de bombalayabiliyoruz. Herkesten önce ben bitirmişim. Onu fark ettim. Çok kişi tanka almış. Ve çok kişi de hala yapım aşamasında. Şimdi kendimizi patlatacağız arkadaşlar burada. Böyle yapınca da kendiniz patlıyorsunuz. Hemen şöyle biraz noktaya çekelim. Anam şarjım 3. Ne zorluklarla video çekiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. 24 dakika olmuş arkadaşlar, daha da çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.